Bugünün hızlı temposunda zihinlerimiz sürekli yarışıyor. Bilgi, son teslim tarihleri ve dikkat dağıtıcı unsurlarla bombardımana tutuluyoruz. Kendimizden ve şu andan kopuk ve bunalmış hissetmek çok kolay. Ancak kaosun ortasında huzuru bulmanın bir yolu var: farkındalık meditasyonu. Bu kadim uygulama, daha fazla farkındalığa, iç huzura ve duygusal sağlığa giden bir yol sunuyor. Farkındalık meditasyonu zihninizi boşaltmakla ilgili değildir. Yargılamadan şu ana dikkat etmekle ilgilidir. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve hislerinizi merak ve kabullenmeyle gözlemlemekle ilgilidir. Farkındalığı geliştirerek stresi yönetmeyi, kaygıyı azaltmayı ve genel sağlık ve esenliğimizi iyileştirmeyi öğrenebiliriz. Bu video size farkındalık meditasyonunun prensipleri ve uygulamaları konusunda rehberlik edecek ve daha mevcut ve tatmin edici bir yaşam sürmeniz için sizi güçlendirecek. Derin bir nefes alın ve bizimle bu kendini keşfetme yolculuğuna çıkın. Farkındalık meditasyonunun dönüştürücü gücünü keşfedin ve iç huzur ve berraklık dünyasının kilidini açın. Farkındalık meditasyonu, şimdiki an farkındalığını geliştiren bir uygulamadır. Düşüncelerinize, duygularınıza, bedensel hislerinize ve çevrenizdeki ortama yargılamadan dikkat etmeyi içerir. Bu deneyimleri, onlara kapılmak veya onları değiştirmeye çalışmak yerine bir merak ve kabullenme tutumuyla gözlemlemekle ilgilidir. Zihninizi akan bir nehir olarak hayal edin. Düşünceler ve duygular, yüzeyde yüzen yapraklar gibidir. Farkındalık, nehir kıyısında oturmanıza ve akıntıya kapılmadan bu yaprakların sürüklenmesini izlemenize olanak tanır. Bu uygulama, kendi zihninizi ve kalıplarını daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Kendiniz ve düşünceleriniz arasında bir boşluk yaratmanıza olanak tanıyarak, onlara nasıl yanıt vereceğinizi seçme özgürlüğü verir. Farkındalık meditasyonunun kökleri eski Budist geleneklerine dayanmaktadır. Yüzyıllardır aydınlanma ve acıdan kurtuluş yolu olarak uygulanmaktadır. Budizm'de farkındalık, 7 aydınlanma faktöründen biri olarak kabul edilir. Bilgelik, şefkat ve iç huzuru geliştirmek için önemli bir özellik olarak görülür. Farkındalık meditasyonu manevi bir bağlamda ortaya çıkmış olsa da, günümüzde dini veya manevi inançlarından bağımsız olarak her kesimden insan tarafından yaygın olarak uygulanmaktadır. Farkındalığın seküler uyarlaması, onu küresel bir kitleye erişilebilir hale getirerek, zihinsel, duygusal ve fiziksel refahlarını artırmak isteyen herkese dönüştürücü faydalarını sunmaktadır.
Farkındalığın özünde, yargılayıcı olmayan gözlem uygulaması yatmaktadır. Deneyimlerinize iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış olarak etiketlemeden dikkat etmeyi içerir. Zihinlerimiz düşüncelerimizi, duygularımızı ve hislerimizi sürekli olarak yargılama eğilimindedir. Belirli düşüncelere sahip olduğumuz için kendimizi eleştirebilir veya duygularımızdan utanabiliriz. Ancak farkındalık bizi bu deneyimleri kabullenerek gözlemlemeye teşvik eder. Düşüncelerimizin ve duygularımızın insan olmanın doğal bir parçası olduğunu kabul etmekle ilgilidir. Yargılamayı bırakarak iyileşme, büyüme ve öz şefkat için bir alan yaratırız. Deneyimlerimizle daha fazla nezaket ve anlayışla ilişki kurmayı öğreniriz. 5. Bölüm: Farkındalık Meditasyonunun Dönüştürücü Faydaları. Farkındalık meditasyonu uygulaması çok çeşitli zihinsel, duygusal ve fiziksel faydalar sunar. En iyi belgelenmiş faydalardan biri stres azaltmadır. Farkındalık, vücudun stres tepkisini düzenlemeye yardımcı olarak stres hormonu kortizol seviyelerini düşürür. Ayrıca, duygularımızın farkındalığımızı artırarak ve zor duyguları yönetme becerimizi geliştirerek duygusal düzenlemeyi iyileştirir. Farkındalığın kaygı, depresyon ve uykusuzluk belirtilerini azalttığı gösterilmiştir. Dahası, farkındalık bilişsel işlevi geliştirir. Dikkat süresini, odaklanmayı ve çalışma belleğini iyileştirir. Ayrıca zihinsel berraklığı destekler ve zihnin dağılmasını azaltır. Çalışmalar ayrıca farkındalık meditasyonunun kan basıncını düşürmek, uyku kalitesini iyileştirmek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek gibi fiziksel sağlık üzerinde olumlu etkileri olabileceğini göstermiştir. 6. Bölüm: Farkındalık Meditasyonuna Adım Adım Kılavuz. İlk olarak sessiz bir yer bulun. Rahatsız edilmeden oturabileceğiniz veya uzanabileceğiniz sakin ve rahat bir yer seçin. Sonra, nefesinize odaklanın. Gözlerinizi yavaşça kapatın ve dikkatinizi nefesinize çevirin. Nefes alıp verirken nefesinizin doğal ritmini fark edin. Ardından farkındalığınızı genişletin. Farkındalığınızı kademeli olarak vücudunuzdaki diğer hisleri de içerecek şekilde genişletin. Herhangi bir sıkılık, baskı veya gevşeme hissine dikkat edin. Bundan sonra düşüncelerinizi gözlemleyin. Nefesinizin ve vücudunuzun farkına vardıkça kaçınılmaz olarak düşünceler ortaya çıkacaktır. Bu düşünceleri yargılamadan gözlemleyin. Onları gökyüzünde geçen bulutlar olarak hayal edin. Kendinizi düşüncelere kaptırdığınızda dikkatinizi nazikçe nefesinize geri yönlendirin. Nefesinizi şu ana demirlemek için kullanın. Son olarak kısa seanslarla başlayın. Günlük 5 ila 10 dakikalık bir uygulamayla başlayın ve rahat hissettikçe süreyi kademeli olarak artırın.
7. Bölüm: Farkındalığı günlük yaşamın dokusuna örmek. Farkındalık, resmi meditasyon uygulamasıyla sınırlı değildir. Farkındalığı günlük rutininize basit ama güçlü uygulamalarla entegre edebilirsiniz. Bunun bir yolu, yemek yemek, yürümek veya duş almak gibi günlük aktivitelere bilinçli farkındalık getirmektir. Her aktiviteyle ilgili hislere, görüntülere, seslere ve kokulara dikkat edin. Başka bir yol da farkındalıkla iletişim kurmaktır. Başkaları konuşurken dikkatlice dinleyin ve niyet ve farkındalıkla konuşun. Ayrıca şükran pratikleriyle farkındalığı geliştirebilirsiniz. Ne kadar küçük olursa olsun, hayatınızdaki güzel şeyleri takdir etmek için her gün zaman ayırın. 8. Bölüm: Varoluş ve farkındalık dolu bir yaşam geliştirmek. Farkındalığı hayatımıza katarak daha büyük bir varoluş ve farkındalık duygusu geliştiririz. Şu anın güzelliğini takdir etmeyi ve yaşamın zorluklarına daha fazla netlik ve dirençle yaklaşmayı öğreniriz. Farkındalık, mükemmel bir huzur durumuna ulaşmak veya düşüncelerimizi tamamen susturmakla ilgili değildir. Deneyimlerimizle daha fazla kabullenme, nezaket ve bilgelikle ilişki kurmayı öğrenmekle ilgilidir. Farkındalık uyguladıkça kendimizi ve dünyadaki yerimizi daha derinlemesine anlarız. Dış koşullara bağlı olmayan bir iç huzur duygusu geliştiririz. 9. Bölüm: Farkındalık yolculuğunuza çıkın. Daha fazla huzur, netlik ve esenlik arıyorsanız, farkındalık meditasyonu hayatınızı dönüştürebilecek güçlü bir araçtır. Günlük rutininize kısa farkındalık egzersizleri ekleyerek başlayın. Farklı farkındalık tekniklerini deneyin ve sizinle neyin yankılandığını bulun. Unutmayın, farkındalık bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Kendinize karşı sabırlı olun, sürece kucak açın ve yolculuğun tadını çıkarın. Daha fazla farkındalık ipuçları, rehberli meditasyonlar ve daha fazla varoluş ve esenliğe giden yolculuğunuzda sizi destekleyecek ilham verici içerikler için kanalımıza abone olun.